Etkin Kampüs dijital sahnesinde etkinlik başlıyor. Çayınızı, kahvenizi alın, oturumu keyifle takip edin. Sorularınızı chat bölümünden iletebilirsiniz.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Öğrenciydim, Bir Fikrim Vardı. Altın Havan'a Uzanan Yolculuk etkinliğiyle Gülşah Gümrükçü hocamız bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Etkinliğimiz başlamadan önce biraz kendinizden bahsetmek ister misiniz bizlere?
Tabii. Ben Gülşah Gümrükçü. Şu anda yaklaşık 6 aydır eczacıyım. Aynı zamanda da yaklaşık 5 yıldır girişimciyim. Üniversite yolculuğumdaki girişim fikrim, düştüğüm yollar, hangi yollardan kalkıp Tatkit'i kurdum. Aslında bu süreci size detaylı anlatacağım.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bugün yeni fikirlere açık olduğumuz bir etkinlikle karşınızdayız. Hocamızı bölmemek adına tüm sorularınızı yayın sonunda alacağız. Katılımcılarımız gelmeye devam ediyor zaten. YouTube'dan da sonradan da izleyenler oluyor. Sözü çok uzatmadan size devrediyorum hocam. Hazırsanız başlayabiliriz.
Tabii. Evet. Öncelikle ben kimim? Ben 2000 yılında Artvin'de dünyaya gelen esnaf bir ailenin çocuğuyum. Aramızda özellikle benim gibi küçük şehirlerde doğan birileri varsa bu şehirlerden farklı fikirleri ortaya çıkarmak ve gerçekleştirmek için kaynakların ne kadar az olduğunu bilir. Benim de aslında liseden beri tek hayalim kendi işimi kurmaktı. Bunun için de tabii ki kendini geliştirmen gerekiyordu ve oradan çıkıp bir şeyleri öğrenmen gerekiyordu. Ve ben de bu motivasyonla lise hayatımda çok çalıştım ve Eczacılık Fakültesini dağları aşarak, bu Artvin fotoğrafta gördüğünüz, oradaki dağları aşarak üniversiteyi kazandım. Derken birden korona patladı ve ben 1. sınıfta yine Artvin'de devam etmek zorunda kaldım. Bu süreci dedim kendimi nasıl geliştirebilirim? Öncelikle sınav yılında aldığım 25 kiloyu verdim ve bulabildiğimce eğitime katıldım.
Nasıl eğitimlere katıldım? Evet, eczacı olacaktım ama kendimi çift kanatlı geliştirmem gerekiyordu. Bu noktada Big Data eğitimi aldım, insan kaynakları eğitimi aldım, girişimcilik eğitimi aldım. Hatta ufak çaplı yazılım etkinliklerine katıldım ve çoğundan asla hiçbir şey anlamadım. Ama olabildiğince hani bir yerden bir kelime bile kapmak benim için yeterli olur düşüncesiyle yapabildiğim kadar bütün eğitimlere katıldım. Sadece eğitimler de değil, o dönem online yapılan Etkin Kampüs gibi birçok platformun yürüttüğü etkinliklere de katıldım, sorularımı sordum gibi gibi süreçler yaşadım bir yıl içerisinde. Sadece bu da yetmedi. Dedim durduğum yerde neler yapsam? O dönem e-ticarete ilgim artmıştı. Şöyle de oldu. Babam o dönem kendi işini kapatmak zorunda kaldı koronadan ötürü. Ben de onun işlerini online tarafa taşıdım. O kapanan iş yerindeki ürünlerin hepsini online ticaret üzerinden, online e-ticaret üzerinden hepsini sattım. <chuckles> Ve o dönemdeki sattığım bütün paralarla birikim yaptım. Bu benim aslında ilk girişimim oldu. Ki oradaki parayla da ileride neler yaptığımı size detaylı anlatacağım. Ve sonunda 2. sınıfa geçtim. Korona bitmiş sayılıyordu. Yine ufak çaplı eğitimler başlamıştı. Özellikle okula gelir gelmez online dönemde de çok aktif olduğum okul kulübünde bir farmasötik proje laboratuvarı adı altında bize girişimcilik, proje yazma eğitimi gibi ufak bir eğitim verildi. Ve tabii ben bunu dört gözle bekliyorum. Hemen katıldım. İlk projemi orada yazdım. Orada yazmayı öğrendim. Hatta 2 farklı proje yazdım ben orada. 2 farklı projeyle yarışmalara katıldım ki en önemlisi eczacılık dalında Farmafikir. Aramızda eczacı varsa bilir. Orada 2 farklı ödül aldım. Biri birinci, biri dördüncü oldu. Yani 2 projeyle katılıp ikisiyle de finale kalan şu ana kadar bildiğim tek kişi ben oldum. <chuckles> Böyle bir şokla, böyle bir motivasyonla daha da fazla proje yazmaya başladım. Daha da çok kişiye ulaşmaya başladım. Özellikle eczacılıkta o dönem bunları nasıl hayata geçirebiliriz'i arkadaşlarımızla konuşmaya başladık. Derken eş zamanlı olarak da yine toplulukta aktif görev aldım. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü bence üniversite hayatında bir şeylere yol gösterme noktasında topluluklar çok iyi. Ben bu eğitime de yine topluluk yoluyla katıldım. Bu eğitimden aldığım Bildirimler sonucunda kendi ekibimi de yine topluluk arkadaşlarımla kurdum. Bu yüzden bence üniversitede en olmazsa olmaz <chuckles> gerçekten bir topluluğa üye olmak. Bu ben akılcı ilaç ve eczacılık topluluğundaydım. Tema da olabilir, sanat topluluğu da olabilir, felsefe de olabilir. Bir topluluğun parçası olmak gerçekten çok önemli. Kendini bulduğun bir topluluğun parçası olmak. Derken evet, ödüller alındı, network'ler elde edildi. Güzel, her şey güzel gidiyor ama bir nokta beni çok rahatsız ediyor. <chuckles> Projelere, özellikle yarışmalara katılıyorum, izleyici olarak gidiyorum, birçok proje var. Ay diyorum, insanlar ne güzel proje yapıyor ama sürekli beni rahatsız eden bir soru var aklımda. Ya, bu kadar çok proje var, bu kadar çok yenilikçi fikir var ama neden bunlar hayata geçmiyor? Bu nokta beni çok rahatsız etti ve dedim ki ben bu yola çıkacağım. Olur olmaz ben süreçte her şeyi öğreneceğim deyip ilk projem olan Child Game'i Bilgi Ticaretleştirme Merkezi'ne proje dosyası halinde yolladım ve ilk girişimim oradan Kuluçka, Ön Kuluçka Merkezi'nden kabul aldı. Ben de o Trakya Üniversitesi, yani Edirne, Edirne'den İstanbul'a yolculuğum o dönem başlamaya başladı. Her hafta sonu bir eğitime gidiyordum. Network elde etmeye çalışıyordum. Child Game'i anlatmaya çalışıyordum. Hatta ben sadece hafta sonu ekip arkadaşı bulmak için İstanbul'a gidip 2-3 kişiyi sıkıştırdım. Ya. Böyle bir projem var, olsan harika olur gibi anlattığım dönemleri o kadar çok hatırlıyorum ki anlatamam. Yine bu tip ekip arkadaşları bulabileceğim, network elde edebileceğim, yani network derken kendi alanımda olur, başka alanlarda olur. Kişilerle tanışabileceğim Arya Genç ekibine katıldım. O dönem oradan da hatta ekip arkadaşı bulmuştum kendime. Onların etkinliğine katılmaya başladım. Derken Yıldız Teknik Üniversitesi Startup House'tan yine kabul aldım ve yine Child Game üzerine düşünmeye başladık. Aslında en büyük amacım Child Game'le beraber Bahçeşehir Üniversitesi'nin Kuluçka Merkezi'ne girmekti. Ama o dönem o kadar çok mail attım ki Child Game böyle, lütfen benimle bir konuşun. Ve en sonunda bana dönüp tamam seni dinleyeceğiz Gülşah'cığım deyip bana geri dönmüşlerdi. Projemi anlattığımda ise Gülşah'cığım bu Child Game para alamaz. Bu çok sosyal. Yani günün sonunda yatırımcı sana para yatırmak için para kazanması lazım diye bir dönüş almışlardı. Tamam ben o zaman biraz revize edip size döneyim deyip herhalde Bahçeşehir'le 4 kez falan bir görüşme gerçekleştirdim. Alamadım. <chuckles> Altını çizeyim.
Yine bu dönem benim en büyük korkularımdan bir tanesi sunum yapma korkusu. Aslında böyle bir korkum yoktu. Sadece sunum yapmayı bilmiyordum. Korkum vardı zannediyordum. Ama çok fazla fikrim de var ve bunu benim büyük kitlelere anlatmam gerekiyor. O dönem topluluğa bir teklif geldi. İşte sizin topluluktan bir kişi gelip bizim üniversitemizde konuşma yapabilir mi? Topluluklar konuşuyor etkinliği var. Hemen dedim bu kişi ben olmalıyım. Lütfen dedim ben gidiyorum. Tamam o zaman istekliysen git dediler bana. Ve ben o dönem ilk konuşmam, ilk etkinlikteki konuşmamda kekeleyerek ve sahnede durarak, konuşarak, hatta ağlama noktasına gelerek yaptığım ilk sunumumdan sonra bu korkumun üzerine giderek orada bir sunum yapmıştım ve tüm sınırlarımı çizmiştim. Bunu özellikle burada söylemek istiyorum. Çünkü eğer ki o gün kendi korkumun üzerine gitmeseydim, bugün burada muhtemelen konuşuyor olmazdım. <chuckles> Hatta hiçbir fikrimi de söylüyor olmazdım. O yüzden sınırlarınızı çizin, korkularınızın üstüne gidin. Hatta belki de o korkular sizin gelişim alanlarınızdır. Belki de sizin parlayacağınız noktalardır ki muhtemel benim şu anda öyle oldu. O yüzden bu ufak bir anı ama çok değerli bir anı olduğu için anlatmak istedim. Yine o dönem İstanbul'a staja gittim. Staj tabii ki bahaneydi. Yine gidip projeler, etkinliklere katılmaydı amacım. Derken 4. sınıf geldi. Ben dediğim gibi bir süre yine ret almaya başladım Child Game'den. Dedim tamam, ben herhalde bu proje olmayacak ya dedim. Birazcık bırakayım artık deyip o dönem yine etkinlik, kendi içerisinde bulunduğum Akılcı İlaç ve Eczacılık Topluluğu'yla bir kongre düzenledik. Bir kongre düzenleyen varsa aramızda ne kadar mesai aldığını bilir. Yine bu kongre eczacılık ve eczacılıkta girişimcilik alanındaydım. Ve bana gerçekten o dönem çok şey kattı. Bir ekiple nasıl ortaklaşa paydada bulunulur, plan yapılır, konuşmacılar arasında nasıl iletişim kurulur gibi gibi. Ve bana gerçekten yine çok büyük şeyler katan bir geri dönüttü. Derken sınav haftası geldi. Bunu da atlattık. Charlotte Game de yok artık. Ben boşluğa düştüm. Sadece düşünüyorum. Daha ne yapabilirim, daha ne yapabilirim? Derken herkesin o bildiği sınav haftası geldi. Ve benim aranızda eminim benim gibileri vardır. Sınav haftası dersler hariç <chuckles> başka şeylere kafası daha fazla çalışan, ben mesela öyleyimdir, kişiler. O dönem ders çalışırken birden aklıma tatkit fikri geldi. Ve ben <chuckles> o tatkit fikriyle beraber kütüphaneden dışarı çıktım ve kampüste 3 tur koştum.
Gerçekten. O kadar heyecanlıydım ki bak sanırım bu sefer gerçekten doğru fikri buldum. Hemen dedim sınavları bitiriyorum. Sonrasında kendi ekibimi kuruyorum. Bununla kesinlikle bu sefer yatırım alıyorum noktasına geldim ve sınavlar biter bitmez hemen kendime ekip arkadaşı buldum. LinkedIn üzerinden araştırdım. Kimleri bulabilirim, kimler girişimcilik alanında daha fazla istekli vesaire. İşte kendim LinkedIn'da da aktif bir insanım bu arada. İlanlar açtım vesaire, ulaştım. Bir ekip kurdum. Bu ekiple beraber daha sonrasında projemi Fark Labs, belki aranızda yine vardır, Tekmer Merkezi ve Eczacıbaşı Holding ile beraber TÜBİTAK BİG'e hazırlandım. Bu beni girişimcilik alanında en çok gerçekten geliştiren kısımdı. Özellikle Fark Labs'ta Silikon Vadisi'ndeki girişimcilerden eğitim aldım. Yine Eczacıbaşı Holding'deki üst düzey yöneticilerden eğitim aldım ve TÜBİTAK'ta herhalde benim öğrenci klasmanında 10 kazanandan biri oldum. Ve evet, çok heyecanlı gerçekten. <chuckles> Ama şöyle kabul edemedim. Çünkü 2 yıl boyunca çalışmama, yani kendi işim dışında bir yerde çalışmama gibi bir kuralları vardı. Ben de olan meblağla aralarındaki ilişkiyi ortaya koyunca ve önümüzdeki senede mezun olacağımı koyunca kabul etmedim ama projem mükemmelliyet mührü aldı. O dönem aynı şekilde Artvin Çoruh Üniversitesi tarafından etik kurul belgesi aldım. Çocuklarda bu ürünü deneyebilmek için özellikle bu kurul belgesinin kesinlikle çıkması gerekiyor. Domain satın aldım, Tatkit markasını tescil ettirdim. Derken 23 girişim programından kabul aldım. Evet, 23 girişim programı ne? Ondan da size bahsedeyim. Hepimiz belki aramızda hatta, hepimiz demeyeyim, aramızda 23 Derneği'ni bilen vardır. 23 Derneği gençleri destekleyen bir dernek. Onların birçok programı var. Ben de o dönem ilk defa yapılacak 23 girişim programına başvuru yaptım. Belki de 500'den fazla girişim arasında ilk 10'a girdim ve onlar bizi 6 aylık bir kampa aldılar. Baştan sona tekrar eğitimler aldım. Bu eğitimlerin sonunda da bir ödenek aldım. O ödenekle de 200 tane tatkit ürettim. Hatta kitimin bir tanesi de şu an yanımda. <chuckles> Bunu da sonrasında göstereceğim. Ve ilk denemelerimi 23 Derneği'nin desteğiyle yaptım. O dönem 23 Derneği'nin bana verdiği destekleri duyan İTÜ Çekirdek, ki bu İTÜ Çekirdek'e 20 kez, en az 20 kez başvurdum. Aynı şekilde TÜBİTAK BİG'den yatırım aldığımı duyunca bir de üstüne üstlük bu sefer 20. denememde <chuckles> kabul aldım. Ve gerçekten Türkiye'nin, bana göre de öyle, en iyi kuluçka merkezi, en destekli kuluçka merkezlerinden birine kabul aldım. Şu an hala daha Tatkit İTÜ Çekirdek bünyesinde devam eden bir girişim.
Ve yazın geldiğinde İngiltere'ye gittim. Size başta bahsettiğim online ticaretten elde ettiğim gelirle kendi kendimi finanse ederek dil okuluna gittim. Hem gezdim hem dilimi geliştirdim. Böylece güzel bir süreç geçirdim. Bu da benim ilk kendi kazandığım paramla yaptığım yine kendime bir yatırımım oldu. Dönüşünde hemen 23 Derneği'nin verdiği ödenekle 3 farklı lokasyonda ürünlerimizi gerçekleştirdik. Bursa, Kocaeli ve İstanbul olmak üzere farklı paydaşlarla çalıştık. Gerçekten hepsi birbirinden değerliydi. Hepsinde birbirinden farklı feedback aldık. Çocukların kendi tatkitleri deneyimlemesi zaten beni o kadar mutlu etti ki. Çünkü bir tatkiti oluşturmak demek 50 farklı fabrikayla iletişime geçmek ki geçildi. 10 farklı fabrikayla anlaşmak, 10 tane satıcıdan onları özel ürettirip, onları almak ve onları birleştirmek ve onları satışta satmak. Aslında süreç böyle ve en sonunda onun ekmeğini ve onun o tepkilerini görmek. O yüzden burada bu gördüğümüz 3 farklı <chuckles> lokasyondaki denemeler benim için çok duygusal diyebilirim ki daha niceleri olacak. Biraz daha ileride de bu workshop'ta sizlere fotoğraflar göstereceğim. Derken evet, bu çok güzel. 3 farklı lokasyonda denedik, dönütlerimizi aldık, tepkilerimizi aldık ama ben ufak bir mola vermek zorunda kaldım Tatkit'e. Çünkü alttan bir sürü dersim kaldı ve ben son sınıftayım. Hatta son dönemdeyim. Dedim birazcık mola verip <chuckles> okula devam etmem gerekiyor. Biliyorsunuz Eczacılık Fakültesi gerçekten zor okunan bir fakülte. İkisini bir anda yürütmek kolay olmadı ama imkansız da değil, ben yaptım ve okulu da bitirdim. Derken okul bittikten sonra, hatta bittikten birkaç hafta sonra bana bir haber geldi. Bu benim gerçekten en gurur yaşadığım anlardan bir tanesi daha oldu. Türkiye Eğitim Vakfı ve Coca-Cola Türkiye tarafından gerçekleştirilen Kız Kardeşim projesinde Yıldızlar Karması programı adı altında geleceğin 20 kadınından biri seçildim. Bu gerçekten benim için gurur vericiydi. En gurur vericisi de şurada yazan kelime Gülşah Gümrükçü, Artvin, <chuckles> Trakya Üniversitesi. Gerçekten benim için o dağları aştığım, o motivasyon bulduğum şehrin benim ismimin yanında yazması ve benim onu temsil etmem benim için gerçekten en büyük gurur verici şeydi. Gerçekten benim için Yıldızlar Karması'ndaki en mutluluk veren o 20 kadından biri olmam tamam ama Artvin'i orada görmem beni daha da motive etti ve kendimi evet o dağları aşmış gibi hissettim.
Geçtiğimiz ay, evet, geçtiğimiz 2 ay önce ise bu aslında yaptığımız etkinliğin başlığından anlayacağınız o ki kendi meslektaşlarım tarafından Eczacı Dergisi'nin düzenlediği Altın Havan Ödülleri'nde Genç Girişimci Ödülü'ne layık görüldüm. Ve bunu alan en genç insan oldum. <chuckles> Mesleğinin 5. ayında bunu aldım. Bu da benim için çok gururluydu. Bunun için de ailem gelmişti benim için. O yüzden o da ayrı bir anı oldu benim için. Tabii ki çok farklı network elde ettim. Hatta gittiğimde bile çoğu kişiyi tanıdığımı fark ettim. Üniversite hayatımda o kadar aktif olmuşum ki, hani her yerden çıkan o kız bendim. Evet, bendim. <chuckles> Herkesin önüne atlayıp "Beni şurada tanışmıştık, hatırlıyor musunuz?" diyen o kız bendim yine. Çok gurur vericiydi. Benim için çok güzel bir anı kaldı. Hâlâ daha da şu anda yeni bir şehre taşındım örneğin, İzmir'e taşındım. Burayı da temsil ettim Altın Havan'da. Kendi okulumu da temsil ettim. Hatta bu ödülün ardından kendi üniversitemin, Trakya Üniversitesi'nin rektörü, Rektör Bey'i tarafından davet edildim. O da ayrı bir gurur vericiydi. Gerçekten hani kapı kapıyı açıyor diyebilirim. Şu anda da güncel olarak TikTok'ta içerik üretiyorum. Gerçekten en büyük tutkum benim gıda ve gıda takviyelerim. Bundan sonraki hedefim de TatKit'i büyütmek. Bu aldığımız, yaptığımız aslında workshoplardan aldığımız geri bildirimler doğrultusunda TatKit'i revize etmek. Bunu gıda takviyeleri ve belki de eczacılık ile beraber birleştirip TatKit adı altında birçok ürün çıkarmak ki bunun için de şu anda çalışmalardayız. Aslında TatKit sunumum bu kadar. Çok fazla TatKit'ten bahsettim. Şimdi size ufak bir TatKit nedir aslında onu anlatmak istiyorum. Çünkü çok soru gelebilir. Hemen yüklüyorum. Evet. Öncelikle ben TatKit'i sınav haftasında düşünürken neler düşünerek ortaya çıktım? Size hatırlarsanız başlangıçta 25 kilo verdiğimi söylemiştim. Evet, ben obez bir insandım. Şu anda da yine kilo alıp verme süreçlerinde olan bir insanım. Çünkü bende yeme bozukluğu var. Gıdayla aramda kötü bir ilişki var. Bunu da özellikle eczane stajlarında fark ettim ki bu problem sadece bende yok.
Şöyle, eczaneye gelen birçok insanda özellikle diyabet hastası, tansiyon hastası, hatta kanser hastasında bile temelinde yeme bozukluğunun olduğunu gördüm. Bu noktada araştırmalara başladım ve bununla ilgili o kadar çok makale buldum ki burada da yine arkalara yansıttığım gibi birçok hastalığın aslında temelinde yeme bozukluğunun olduğu, gıda farkındalığının olmadığı yatıyor. Bu noktada bu problem beni bu problemi nasıl çözebilirim sorusuna itti ve ben de kendime şunu sordum. Beslenme bilincini çocuklukta kazandırabilirsek bireylerin ve toplumun geleceği nasıl değişirdi? Bu noktada mevcut çözümleri inceledim. Evet, okul programları var, beslenme uygulamaları var, çizgi filmler, okuma kitapları var. Ama bunlar yeteri kadar çocuğa gıda farkındalığını çocuk diliyle çocuğa aşılamıyor. Bu noktada aslında Tatkit fikri aklıma geldi. Tatkit çocukların kendi atıştırmalıklarını yapacakları, içerisinde uygun gramaj ürünler içeren sağlıklı atıştırmalık kitleridir. Bu sadece uygun gramaj ürünler de içermez. Bu ürünleri nasıl birleştirmesi gerektiğini, nasıl birleştirmesini gerektirecek araç ve gereçler ve oyunlaştırıcı teknikler de içerisinde bulundurur. Tatkit aynı zamanda bir mobil uygulamaya sahip. Bu mobil uygulamada da Tatkit şefimiz bulunuyor. Bunu da yine ileriye doğru bu uygulamayı nasıl kullanması gerektiğini anlatayım. Şöyle, bizim iki farklı satış türümüz var. Henüz bu satış kanalından yapmadık. Birebir satışlarımız. İnternet üzerinden tatkitlerimizi müşterilerimiz satın alır. Daha sonrasında kit için uygun mobil uygulamamızdan uygun videoyu açar ve Tatkit Şef çocuğa kendi atıştırmalığını nasıl yapması gerektiğini adım adım çocuğa gösterir. Bu göstermeye de kalmaz, çocuğa neden ceviz yemesi gerektiğini çocuğa çocuk diliyle öğretir. Biz ceviz yeriz çünkü matematiği ceviz yersek daha iyi yaparız. Ceviz bizim beynimiz için en büyük enerji kaynağı gibi söylemlerle çocuğa ben neden bu atıştırmalığı yemeliyim sorusunun cevabını çocuğa öğretmiş olur. Ve bir diğer satış kanalımızda ve şu ana kadar gerçekleştirdiğimiz workshoplarımızda yine burada kurumlara satış. Bizler anaokullarına toplu satışlar gerçekleştirdik. Bu satışlar doğrultusunda diyetisyen arkadaşlarımız anaokullarına gidip hem bu kitlerin yapımını, beraber yapımını çocuklarla beraber yaptılar. Hem de çocuğa aynı şekilde bir gıda eğitimi verdiler. Çocuk hem bu noktada el gelişimini desteklemiş oldu, hem de ben bu gıdayı neden yiyorum sorusunu cevaplamış oldu. Bu da yine workshop'tan görüntüler. <laughs> Çocukların yüz ifadelerinden, bizlerin yüz ifadelerinden ne kadar eğlenceli geçtiğini görebilirsiniz. Ki burada yine bizim geri dönütlerimiz ve aslında en büyük motivasyon kaynaklarımız.
Bak şu ana kadar dediğim gibi isim haklarını aldık, etik kurul belgesi ve birçok program derken şu anda Tatkit yoluna devam ediyor. Biz de dediğim gibi en büyük rekabetçi firmalardan ayıran çocuğa sağlıklı gıdayı vermenin dışında bizler çocuğa sağlıklı gıdayı neden yemesi gerektiğini aşılayarak çocuğa sunuyoruz. Bunu da günün getirisi olan oyunlaştırma tekniğiyle beraber yapıyoruz. Ve mobili de en verimli şekilde kullandırmış oluyoruz. Ekip arkadaşlarımız ve Tatkit de bu kadar. Umarım hızlı anlatmamışımdır. <chuckles>
Çok teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık, değerli deneyimlerinizi bizlerle paylaştığınız için. <clears throat> Yayın esnasında sorusu olan olmadı hocam. Merhabalar demişler. Merhabalar arkadaşlar, sorusu olan var mı? Sunumumuzu bitirdik. Çok teşekkür ederiz bu arada. Yolculuğunuzu en az biz de yaşamış kadar olduk sizlerle.
<chuckles> Çok sevindim.
<coughs> Geç düşebiliyor bazen. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Sanırım yok hocam sorusu olan. Çok teşekkürler bizlerle olduğunuz için.
O zaman şöyle söyleyeyim, sorusu olan, sonradan aklına gelen herkes bana LinkedIn'dan, Instagram üzerinden ulaşabilir. Sorularını her zaman sorabilir.
Geldi. Bir tane soru geldi hocam.
Tekrardan.
Hocamızın yaptığı gibi girişimcilik faaliyetleri yapabilmek için sahip olmamız gereken nitelikler nelerdir dedi Elif Hanım.
Kesinlikle istek. <chuckles> İstek olduktan sonra bütün nitelikleri yolculukta öğreniyoruz. Benim de herhangi bir eğitimim yoktu bunlardan önce. Ben her şeyi yolculukta öğrendim. Bu yüzden dediğim gibi istek olsun, cesaret olsun. En büyük nitelik bence bu. İyi ki almışım.
Peki iyi ki almışım dediğiniz eğitim nedir demiş Arda Bey.
Şöyle, aslında eğitimden çok dediğim gibi süreç. Beni en çok geliştiren TÜBİTAK projesi yazma eğitimiydi. O projeyi yazarken diğer aldığım eğitimlerden çok daha farklı olduğunu gördüm. Diğerleri daha çok proje yazma ama bu gerçekten bir iş kurma eğitimiydi. O yüzden en benim için iyisi TÜBİTAK BİG'ti diyebilirim. Gerçek bir iş kurma.
Çok teşekkür ederiz hocam. Başka sorusu olan, makale araştırmalarınızı nereden ve nasıl yapıyorsunuz? Önerebileceğiniz bir platform var mı demiş Sıla Hanım.
Ben de aslında herkesin gibi Google Akademik, DergiPark, klasik Google araştırmaları. Özel bir kaynak belirtemiyorum bunun için.
Teşekkür ederim demiş Elif Hanım.
Ne demek.
Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Sanırım yok hocam. Çok teşekkür ederiz bugün bizlerle olduğunuz için.
Ne demek. Ben teşekkür ederim beni çağırdığınız için. Benim için çok keyifliydi.
Bizler için de hocam. Başka etkinliklerde de görüşmek üzere diyorum. Etkinliği yavaştan sonlandırıyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar, görüşmek üzere.